Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek saksıda iki ayrı çiçek var. Bunları birbirinden ayırıp iki ayrı saksıya ekeceğim. Bunlardan birisi antoryum çiçeği, diğeri parlak Mustafa çiçeği. Bu parlak Mustafa çiçeğini bu saksının dibine küçük bir budak olarak ekmiştim. Böyle ta aşağılara kadar sarktı. Şimdi onu oradan ayırmak istiyorum. Önce saksımın altını deliyorum. İçine biraz taş, tuğla parçası falan, kiremit parçası koyduktan sonra toprağını dökeceğim. Bir kürek yardımıyla önce antoryum çiçeğini çıkaracağım. Buraya daha önceden biber tohumu koymuştum. Onlar da çimlenmiş, çıkmış. Onları bir kenara koyup köklerine zarar vermeden toprağından çıkarıyorum. Biraz köklerini havalandırıp yeni saksıya yerleştiriyorum. Uçak geçiyor bu arada. Bu bulunduğum şehirde 6. Ana Jet Üssü var. Böyle tatbikat var herhalde. Sürekli ben video çekmeye kalktığım zaman <laughs> uçak sesleri geliyor. Biraz da grip olmuşum, sesim. Kusura bakmayın, kötü çıkıyor. Hani toprağını da düzelttikten sonra kenara alacağım ve diğer çiçeğin ekimine geçebilirim.
Bu antoryum çiçeğini çok seviyorum. Kırmızı çiçek açıyor. Bazen birkaç tane birden de açabiliyor. Şimdi parlak Mustafa çiçeğimin de köklerine zarar vermeden şöyle saksıdan çıkarıp bir kenara koyayım. Aynı saksıda da bırakabilirdim. Farklı bir saksıya ekeceğim. Ama aynı toprağı kullanacağım. Toprağı ters yüz edip havalandırmış oluyorum bu arada. Bu çiçek öyle nazik bir çiçek değil. Her yerde olabiliyor. Görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Sonbaharda beyaz beyaz minik minik çiçekler açıyor. Diğer zamanlarda böyle parlak yapraklarıyla güzel bir görüntüsü var. Saksının ortasına yerleştirip yaprakları da etrafa dağıtacağım ki sarkan bir çiçek olduğu için bir sarkaça falan asarsam güzel bir görüntü oluşacak. Bu şekilde. Bir uçak daha geliyor bu arada. Biraz da yapraklarına hem toprak bulaştı, onları yıkıyorum, hem de biraz can suyu vermiş oluyorum. Şöyle bol sala döküyorum suyu. Antoryuma da biraz can suyu vereyim. Parlak Mustafa güneşte, bahçede kalacak. Ama antoryum içeri alacağım onu. Cam kenarına. Dışarıda bunun yaprakları bozulur. O yüzden dışarıda güneşin altında bırakmak istemiyorum. Biraz daha diğerine göre nazik bir çiçek olduğu için.
Daha önceden ektiğim bir parlak Mustafa daha vardı. Bakın o da çok güzel. Yine bir uçak geldi. <laughs> Bugün tatbikat günü herhalde. Evet arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olursanız sevinirim.